Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden sızan gizli raporda Türkiye'yi hem Ege'de hem de Akdeniz'de ilgilendiren bir harita ortaya çıktı. Söz konusu harita Yunanistan'da adeta depreme yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti, yirmi yedi Ocak Cuma günü Türkiye'ye F on altı letlerinin satılmasına onay verdi. yirmi üç milyar dolar değerinde bir anlaşmayı işaret eden bu karar, Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine onay vermesinin ardından geldi. Aylar süren müzakerelerin ardından yasalara uygun olarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Kongreye anlaşmayla ilgili bilgi verdi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında Türkiye'nin kırk adet yeni F on altı alacağı, halihazırda elinde bulunan yetmiş dokuz tanesinin ise yenileneceği belirtildi. Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine verdiği resmi onaya dair tasdik belgelerinin Washington'a ulaşmadan netlerin satışına onay verilmediğini aktarıldı. Aynı gün Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan'a da sekiz virgül altı milyar dolar değerinde F otuz beş savaş uçaklarını sattı. Türkiye'nin F on altıları almaması için ise hem Amerika Birleşik Devletleri'li senatörler hem de başta Ermeni ve Yunan lobisi Washington'da yoğun faaliyet gösterdi. Yunan medyasında çıkan haberlerde ise Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in Kongre'ye sunduğu gizli bir mektup ele alındı. Bu bağlamda Eretikos internet sitesi Amerika Birleşik Devletleri merkezli Congressional Research'e dayandırdığı haberinde bu gizli mektuptaki detayları ele aldı. Yunan medyası konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye lehine bombası ifadesini kullandı. Kongreye sunulan mektubun Ege'deki Yunan egemenliğinin değil, aynı zamanda Yunan anakarası içinde tehlikeler arz ettiğini belirten Eretikos, başta Yunanistan Başbakanı Miçotakis olmak üzere hükümete ateş püskürdü. Yunan kanadının bu mektuba tepki göstermediğini belirten internet sitesi, Türkler ne isterlerse yapıyorlar, ülke olarak kaybediyoruz değerlendirmesinde bulundu. Kongre raporundaki ifadeleri skandal olarak değerlendiren Yunan kanadı, rapora göre Türkiye'nin hem Ege hem de Doğu Akdeniz'in resmi olarak sahibi olduğunu yazdı. Ege'deki adaları Yunan adası olarak nitelendirmeyen Amerika Birleşik Devletleri, ayrıca Yunan uçaklarının zaman zaman Türk Hava Kuvvetleri'ne yönelik tacizlerde bulunduğunu ve bu durumun Ege'deki barışı baltaladığını belirtti. Söz konusu raporun otuz yedi ve otuz sekizinci sayfalarında ise hem Ege hem de Akdeniz'deki Türk varlığına dair haritalar bulunuyor. İlk haritada yeşil renkli adaların silahsız olduğu belirtiliyor ve Yunanistan ile Türkiye arasında tartışmalı olan adaları ve adacıkları pembe renkte gösteriyor. Raporda vurgulanmak istenen ise Yunanistan'ın hemen yanında bulunan adalar Atina'ya ait değil.
Dolayısıyla Türkiye bu ada ve adacıkların üzerinde uçuş düzenleyebilir veya tatbikatlar yapabilir. İkinci harita ise Yunan kanadı için daha da vahim. Eretikos internet sitesi, acınası bir durum, diyerek ifade ettiği haritada bütün Doğu Akdeniz'in Türkiye'ye bırakıldığını belirtiyor. Dahası Amerika Birleşik Devletleri'nin haritasında Rodos, Kerpe, Kasos ve Girit'in belirli bölgeleri de Türkiye'ye bırakıldı. Yunan basını raporun F on altı satışı ile ilgili yayınlandığını ancak bu başlığın Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ni yanılttığını belirtiyor ve Ankara'nın Mavi Vatanı uluslararası alanda kabul ettirdiğini gösterdiğini belirtiyor.